Oppenheimer filmi sonunda vizyona girdi. Yönetmeni Christopher Nolan'ın yeni bir başyapıt ortaya koyduğunu izleyiciler söylemeye başladı bile. yirmi bir Temmuz Cuma günü vizyona giren filmi pazar günü izleme şansı bulacağım. Yani siz bu videoyu izlerken ben herhalde sinemaya doğru yola çıkmış olacağım. Siz de henüz izlemediyseniz çok şanslısınız ki izlemeden önce bilmeniz gereken bazı şeyler var. Bu bilgiler hem filmi anlamanızı sağlayacak hem de keyifli bir zaman geçirmenizi sağlayacaktır. Öncelikle filmde görsel efekt ve C G I kullanılmadı. Tamamen emek verilmiş ve göreceğiniz tüm olay örgüsünün ögeleri tamamıyla gerçek. Christopher Nolan, Oppenheimer senaryosunda yine kendine bir has hikaye anlatımını tercih etmiş. Nolan'ın filmini izleyenler bilir ki filmlerin olay örgüsüyle genel hikaye anlatımı özgün bir dile ve tek bir yönteme sahiptir. Nolan tekniği. Filmde siyah beyaz çekilen bazı sahneler var. Bu sahneler tarihi tamamıyla objektif bir bakış açısından anlatırken renkli kısımlarsa atom bombasının babası Oppenheimer'ın subjektif gözünden hikayeyi anlatıyor. Nolan bu senaryo tercihiyle hikayede iki farklı zaman çizgisi yakalamak istediğinden bahsediyor. Film bir biyografi gibi gözükse de imzasını atan Nolan filmi başyapıt haline getirmiş. Nolan'ın izleyicilere bir tavsiyesi var. O da filmi IMAX'te izlemek. Ancak IMAX sineması normal sinema bileti fiyatlarına göre iki kat daha fazla. Film IMAX kameralarıyla çekildiği için IMAX sinemalarında izlemek görsellik açısından daha anlaşılır olacaktır. IMAX'in diğer filmlerden farkı daha geniş bir orana sahip olması. Filmi tam anlamında deneyimleyebilmek için IMAX'ten izlemelisiniz. IMAX olmayan sinema salonlarında filmi alttan ve üstten kırpılmış şekilde izleyeceksiniz. Birazcık Oppenheimer'ın genel hikayesinden bahsedelim. Atomun babası ve Manhattan Projesi. Oppenheimer, yirminci yüzyılın en önemli bilim insanlarından biri olarak kabul ediliyor. Nükleer fizik alanında yaptığı devrim niteliğindeki çalışmalar ve İkinci Dünya Savaşı sırasında yönettiği Manhattan Projesi ile modern dünyanın şekillenmesine büyük katkıda bulunmuştu. Ancak Oppenheimer'ın hayatı, bilimi, etiği ve siyaseti iç içe getiren karmaşık bir hikayeyle doludur. Oppenheimer, yirmi iki Nisan bin dokuz yüz dörtte New York'un ayrıcalıklı bir bölgesi olan Manhattan'da doğdu. Zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiş olmasına rağmen ailesi bilime ve eğitime büyük önem veriyordu. Erken yaşlarda matematik ve bilime olan ilgisini gösterdi ve özellikle doğa bilimlerine büyük merak duydu. Babasıyla birlikte doğa yürüyüşleri yapar, gökyüzünü gözlemleyerek yıldızlara olan hayranlığını belirtirdi. Oppenheimer, bin dokuz yüz yirmi iki yılında Harvard Üniversitesi'ne kabul edildi ve fizik alanında lisans eğitimine başladı. Harvard'da kendisinden yaşça büyük öğrencileri bile etkileyen olağanüstü bir zeka ve öğrenme hızı sergiledi. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Harvard Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra Oppenheimer, Cambridge'deki Cavendish Laboratuvarı'nda çalışmalarına devam etti ve doktora eğitimini tamamladı. Teorik fizik alanında yaptığı çalışmalar bilimsel toplulukta büyük ilgi gördü ve hızla tanınan bir bilim insanı haline geldi. Oppenheimer daha sonra Kaliforniya Üniversitesi Berkeley'de öğretim üyeliği yapmak üzere A B D'ye döndü. Burada öğrencilere ilham veren dersler verdi ve kuantum mekaniği, elektrodinamik ve termodinamik gibi alanlarda araştırmalarına devam etti. Yaptığı çalışmalar fizik dünyasındaki saygınlığını arttırdı ve ona birçok prestijli ödül getirdi.
bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte dünya çapındaki bilim insanları ve politik liderler nükleer enerjinin askeri potansiyelini keşfetmeye başladılar. A B D, Nazi Almanyası'nın nükleer silahlar geliştirme ihtimaline karşı endişeleniyordu. Bu bağlamda bin dokuz yüz kırk iki yılında A B D hükümeti tarafından yürütülen Manhattan Projesi başlatıldı ve Oppenheimer bu projenin liderliğine getirildi. Manhattan Projesi atom bombasının geliştirilmesini amaçlayan gizli bir araştırma projesiydi. Oppenheimer, Los Alamos, New Mexico'da bulunan laboratuvarın başkanı olarak görevlendirildi. Proje, bilimsel, teknik ve mühendislik açısından büyük zorluklar içeriyordu ve çok sayıda bilim insanı ve teknisyenin katılımıyla gerçekleşti. Manhattan Projesi'nin sonucunda on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte dünyanın ilk atom bombası Trinity testi olarak adlandırılan bir denemede patlatıldı. Test büyük bir patlama ve yıkıcı güçle sonuçlandı ve nükleer silahların korkunç gücünü kanıtladı. Sadece birkaç hafta sonra A B D, Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombaları atarak savaşı sona erdirdi. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombaların sonucunda on binlerce insan öldü ve daha fazla sayıda insan radyasyon ve yanık yaraları gibi uzun süreli etkilerle karşılaştı. Nükleer silahların korkunç, yıkıcı gücü ve insanlığa verdiği zarar, dünyanın dikkatini nükleer silahların kontrol altında tutulması ve yayılmasını önlemesine geçti. Savaşın sona ermesiyle birlikte nükleer silahların tehlikeleri ve etik boyutları hakkında ciddi tartışmalar başladı. Oppenheimer, artık nükleer silahların kullanımının önlenmesi ve uluslararası düzenlemelerin yapılması gerektiğine inanıyordu. Nükleer silahların kontrol altına alınması için uluslararası işbirliği çağrılarında bulundu ve silahsızlanma anlaşmalarının imzalanmasına aktif olarak katkı sağladı. Soğuk Savaş döneminde Oppenheimer'ın geçmiş bağlantıları ve siyasi görüşleri nedeniyle A B D hükümeti tarafından güvenlik riski olarak algılandı. bin dokuz yüz elli dört yılında yapılan bir güvenlik soruşturması sonucunda Oppenheimer'ın güvenlik izni iptal edildi. Bu süreç onun kişisel ve profesyonel hayatında büyük bir yara açtı. Güvenlik izninin iptal edilmesinden sonra kamuoyunda büyük destek gördü. Bilimsel topluluk onun masumiyetini savundu ve itibarını geri kazanmasına yardımcı oldu. Hayatının geri kalanında öğrencileriyle çalışmalarına devam etti ve bilimsel mirasını gelecek nesillere aktarmaya odaklandı. Oppenheimer, nükleer fizik alanında çalışmaları ve Manhattan Projesi'ndeki liderliği nedeniyle dünya çapında hatırlanmaya devam ediyor. Onun katkıları nükleer silahların etik ve siyasi boyutları hakkında düşünmeye devam etmemizi sağlıyor. Aynı zamanda bilimsel çalışmaları ve liderliği sayesinde modern dünyanın nasıl şekillendiğini ve bilimin insanlık için nasıl önemli bir güç olduğunu bize hatırlatıyor. Nükleer silahların Hiroşima ve Nagasaki atılmasının yarattığı etkiler dünya genelinde büyük bir dehşet ve endişe yarattı. İnsan nükleer silahların kullanımının sadece savaşın sona erdirilmesine değil, aynı zamanda masum sivillerin acı çekmesine ve gelecekteki nesillerin yaşamını tehdit etmesine yol açtığını fark etti. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında imzalanan Nükleer Silahların Yayılmasının Önlenmesi Anlaşması, nükleer silahların yayılmasını önlemek ve nükleer enerjinin barışçıl amaçlar için kullanılmasını teşvik etmek amacıyla önemli bir adım oldu. Bu anlaşma dünya genelinde birçok ülke tarafından kabul edildi ve uygulandı.
Sonuç olarak Oppenheimer'ın hayatı ve Manhattan Projesi'nin hikayesi, insanlık için hem olumlu hem de zorlayıcı derslerle doludur. Geleceğe yönelik olarak nükleer silahların kontrolü, uluslararası barış ve güvenliği sağlamak için devam eden bir hedef olarak kalacaktır. Oppenheimer'ın mirası, bilimsel keşiflerin yanı sıra etik sorumlulukların da bilimsel gelişmelerin temel parçalarından biri olduğunu hatırlatmaya devam edecektir. Oppenheimer'la ilgili en önemli gelişmelerden biri de Nolan'ın yirmi yılın sonunda çalıştığı stüdyoyu değiştirmesi. Uykusuzdan beri filmlerini Warner Brothers Çatısı altında üreten ve stüdyoyu evi gibi gördüğünü dile getiren Christopher Nolan, yeni filmi için Universal'la anlaşmıştı. Nolan'la Warner Brothers arasında yaşanan sorunların başında, geçtiğimiz yaz pandeminin ardından sinema salonlarına geri dönüşü müjdeleme misyonuyla vizyona giren Tenet'in ve stüdyonun yayın politikalarının geldiğini söylemek mümkün. O dönemde alınan, iki bin yirmi birde gösterime girecek tüm Warner Brothers filmlerinin vizyon gösterimlerine takiben bir ay içinde H B O Max'te de yayınlanacağı kararını eleştirenler arasında Christopher Nolan da bulunuyordu. Yönetmenin eleştirisinin temelinde ise pek çok sinemacıyla işbirliği içindeki stüdyonun bu kararı kimseye danışmadan almış olması yatıyordu. Neredeyse yirmi yılın ardından Christopher Nolan'ın stüdyo değiştirerek Universal'a geçmesi, yönetmenin bundan sonraki projelerinde uygulanacak bazı gösterim politikalarına da ışık tutuyor. Bu değişiklikten hareketle Universal'ın Oppenheimer'ın gösterim süreci için uzun bir takvim hazırlığında olduğu belirtildi. Yapılan açıklamalara göre stüdyo, Oppenheimer'ın yüz gün boyunca sinema salonlarda kalacağının garantisini Nolan'a vermiş durumda. Ayrıca stüdyo, sahibi olduğu sinema salonlarında ve dijital platformlarda şart koştu açılış haftası hasılatı veya eş zamanlı hibrit gösterim gibi uygulamaların hiçbirinin Nolan için geçerli olmayacağının altını çiziyor.